Beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler ve meyyite için duaya, uydum hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli müminler, kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz İbrahim ve Nahit Bey'e, Hatayi hanımefendiye gani gani rahmet eylesin. Mekanlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Onları en sevgili olan, en yüksek makamda olan Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sizlerle beraber komşu olmakta müşerref eylesin. Ailesine, siz sevenlerine, yakınlarına sabırlar, metanetler, sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler ve ölümler nasip eylesin. Kıymetli müminler, kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde yerin ve göğün, kainatın içindeki her şeyin sahibinin kendisi olduğunu bizlere anlatmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Rabbimiz kıyamet gününde sağ eline gökyüzünü alır ve dürer, büker. Sol eline yeryüzünü alır, büker ve dürer. İşte gerçek malik benim, her şeyin sahibi benim. Nerede o dünyada böbürlenip ben mal mülk sahibiyim diye gezinenler nerede diye buyurur. Kıymetli müminler, bizler geçen sene sel felaketleriyle, bu senenin Şubat ayında deprem felaketleriyle her şeyin malikinin, sahibinin Allah olduğunu bir kez daha hatırladık. Bu dünyaya bizler Rabbimize kulluk için, gel kulluk için geldik. O yüzden ibadetlerimizi asla aksatmayalım. Üstad Necip Fazıl'ın şu şiiriyle helalliğe geçelim. Ticaretin tüm ziyan diye bir ses rüyada, mezarına birlikte girecek şeyi kazan. Seni gözleyen eşya bit pazarı dünyada, patiska kefen, çürük teneşir, isli kazan.
Minarede ölü var diye acı bir sela, her kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de ölüme kimse inanmaz hala, ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan. Rabbim cümlemize ölüme sözlü olarak inandığımız gibi hayatımızı da o şekilde yaşayan kullarına eylesin. Bu vesileyle hak yolcusu İbrahim, Nahit ve Hatayi Hanım sizlere veda ederken iki şey talep ediyor. Bir, hüsnü şehadet; iki, hak helalliği. Tanıyanları, bilenleri olarak Allah'a ve Peygamberine iman etmiş, iyi bir mümin, iyi bir muvahhid olduklarına şehadet eder misiniz? O halde lütfen dünyevi, uhrevi, maddi, manevi haklarınızı canı gönülden helal ediniz. Helal ediniz. Son kez helal ediniz. Rabbim yapmış olduğunuz bu güzel şahitliği ve hak helalliğini kabul eylesin. Hatay Hanım'ın naaşı Yeni Ayazar Mezarlığı'na, Nahit Bey'in naaşı Yeni Ayazar Mezarlığı'na, İbrahim Bey'in naaşı ise Bayrampaşa Mezarlığı'na gidecektir. Otobüsünüz var mı? Otobüsü olanlar hemen Fevzi Paşa Caddesi'nde binebilir. Cenazesini söyleyerekten yanlış cenazeye binmeyelim. Allah hepinizden razı olsun. Ruhları için, Allah rızası için.
El Fatiha.